Evet, Boğaz turundayız. Söylediğim gibi e, Boğaz turuna çıktık. İstanbul Boğazı. Söylediğim gibi burada çok turist var. yüz kişi var. yüz kişi ise doksan sekizi turist, ikisi benim gibi Türk. Şöyle Türkiye'nin gerçekten gezerek tadını çıkaran turistler var. Turistler ama bunların hepsi tabii ki zengin değil yani. Böyle zengin algısı var bizim Türk milletinde. Turistler geliyor. Bunlar gezmeyi seven insanlar. Avrupalılar gezmeyi seven insanlar. Böyle eğlenmeyi seven insanlar Türkiye'nin her yerini keşfediyorlar. Durum böyle bu. Evet, söylediğim gibi İstanbul Boğaz turu maliyeti iki yüz elli T L, gayet uygun, bir buçuk saat. Gayet uygun bir fiyat. Ee, çoğunluk turist, dediğim gibi yüz kişi varsa iki kişisi Türk, doksan sekizi turist. Evet, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi.
Раскладывала, и она подошла ко мне, меня попросила, чтобы я.